Parti'nin adı sadece siyasi başarılarla değil, kalkınma yolunda atılan dev yatırımlarla da anıldı. Şehir hastaneleri, otoyollar, modern havaalanları. 20 yılda hem enlere hem de ilklere imza atıldı. Şimdi ekranlarınıza TRT Haber muhabiri Yasemin Asan'ın hazırladığı AK Parti dönemindeki dev yatırımlar dosyasını getiriyoruz.
Otoyollar, köprüler, şehir hastaneleri, havalimanları. AK Parti döneminde sayısız yatırıma imza atıldı. Millete hizmet yolunda 20 yıl geride kaldı.
Yapılamaz denilen, hayal mahsulü olarak nitelenen birçok kritik projeyi hamdolsun tek tek gerçeğe dönüştürdük.
Kentsel dönüşüm kavramı AK Parti hükümetiyle özdeşleşti. Bugüne kadar 3 milyon 200 binden fazla konutun dönüşümü sağlandı. 24 milyon vatandaş depreme dayanıklı konutlara kavuştu.
İnsan sağlık yatırımları ve projelerin merkezine konuldu. Şehir hastaneleriyle birlikte artık her hastaya bir oda anlayışı hakim ve 20 yıl içinde faaliyete geçen 21 şehir hastanesiyle yatak kapasitesi 31 bine ulaştı.
Son 20 yılda ulaşımda dev yatırımlar hayata geçti. 22.982 kilometre yol yapıldı. 77 ilin birbiriyle bağlantısı sağlandı. İç hat uçuşu yapılan havaalanı sayısı 26'dan 57'ye yükseldi. Demiryolu uzunluğu 13.919 kilometreye çıkarıldı.
Ülkemizde yüksek hızlı ve hızlı demiryolu yapımını başlatan kim oldu? Biz olduk biz.
Dünyanın en derin batırma tüp tüneli olan Marmaray'la iki kıta deniz altından birleştirildi. Türünün nadir örneklerinden Yavuz Sultan Selim Köprüsü ile tek tüp çift katlı Avrasya Tüneli de yine AK Parti döneminde yapıldı. Türkiye'nin 100 yıllık hayali de bu dönemde gerçekleşti. İlk yerli elektrikli otomobil TOGG artık yollarda. Enerjide bağımsız Türkiye hedefi adım adım gerçeğe dönüşüyor. Akkuyu Nükleer Güç Santrali ile nükleer tesis sektöründe dev bir adım atıldı. Bu tesis, Türkiye'nin toplam elektrik ihtiyacının %10'unu karşılayabilecek. Türkiye, son yıllarda petrol ve doğalgaz keşiflerine yönelik atılımlarıyla da ses getirdi. Şırnak Gabar'da günlük 16.188 varil petrol üretiliyor. Karadeniz'de keşfedilen doğalgaz da devreye alınmaya başlandı. AK Parti döneminde eğitim ağı en ücra noktalara kadar uzandı. 2002 yılında okul sayısı 43.696 idi. 2023'te bu sayı 73.171'e yükseldi. 800 yurt inşa edildi. Yatak kapasitesi ise 850 bine çıktı.
İnsanlarımızın tamamının istiklalinden emin bir şekilde istikbaline güvenle bakacağı bir Türkiye için yeni projeler, yeni programlar, yeni eserler, yeni hizmetler peşinde koşmaya devam edeceğiz.